Merhaba, Ronit Arhanyan ben. Bugün e, yapacağımız ders bir kalça esnetme dersi olacak. E, farklı farklı pozlarda kalçalarımızı esnetiyor olacağız. Derse başlamadan önce birazcık e, bu kalça bölgesinden bahsetmek istiyorum. Bedenimizde en çok duygu biriktirdiğimiz, deneyim biriktirdiğimiz bölge kalçalarımız. Bazen bir şey yaşıyoruz, e, söyleyemiyoruz, hop geliyor bedende birikiyor. Ya da bir şey deneyimliyoruz, onunla baş edemiyoruz, bu bölgede birikiyor. Ve biz ara ara kalçaları esneterek, onları rahatlatarak bu biriken duygulardan, biriken deneyimlerden, baş edemediğimiz duygulardan biraz arındırma şansımız oluyor. Ee, hazırsanız başlayalım, bakalım neler çıkacak ortaya. Bayağı bağdaşla başlayacağız bugün. Ee, rahat bir bağ, yani rahat bir bağdaş demeyeyim de bir bacağını, hadi sağ bacağınla başlayalım. Sağ bacağını şöyle öne getir, solun yanına getir, yerleştir. Ellerini bacağının önüne doğru getir ve yavaş yavaş buradan ellerinle öne doğru yürümeye başla. Yürü, yürü, yürü. Buradaki sınır böyle çok öne gelip kalçaların yerden kalktığı nokta. Kalçalarını, özellikle kalça kemiklerini yerde tutmak istiyoruz. Belki biraz daha öne doğru yürüdün, geldin. Şimdi burada eğer rahatsan dirseklerini yere de bırakabilirsin. Birkaç nefes burada kalacağız. Burada özellikle sağ kalçada bir yoğunluk hissediyor olabilirsin. Her nefes alışverişte birazcık böyle bırakmaya çalış. Belki de burada olan duygularının üzerinde, hislerinin üzerinde dikkatini tutmaya çalış. Nefes rahat aksın, nefes tutmamaya çalış. Derin nefesler al, burun deliklerinden alıp yavaş yavaş burun deliklerinden boşalt nefesini. Ve yavaş yavaş şimdi geriye doğru yükselmeye başlayacağız. El parmaklarının üzerinde yüksel. Geriye doğru gel. Ve bacak değiştirelim. Bu sefer sol bacağını öne doğru al. Ellerini bacağının önüne doğru getir. Yine yavaş yavaş girelim. İlerlemeye başla ellerinle. Yine hatırla, böyle çok fazla kalça öne doğru gelip kalkmaya başlıyorsa orada kalmaya çalış. Ve hatta eğer oluyorsa bir süre sonra belki yine dirseklerini yere getirmeyi deneyebilirsin. Şimdi burada da tabii ki sol kalçada daha yoğun hisler olacak.
Bazen öyle yoğun his oluyor ki zihin e, buradan çık, kaç, kurtul e, <laughs> gibi böyle kandırmaya çalışıyor insanı. Sen ne kadar e, buradan kaçmadan kalabiliyorsun, biraz ona bak. Nefeslerini hatırla, burun deliklerinden rahat nefesler al. Ve yavaşça doğrulacağız. Acele etme doğrulmak için. Ve buradan dört ayak pozisyonuyla devam edeceğiz. Biraz kalçalara hareketlilik. Diğer esnemelere geçmeden önce biraz hareketlendirelim kalça bölgesini. Sol dizini karnına doğru çek ve böyle yana doğru açarak küçük daireler çizmeye başla. Böyle sol dizinin de bir kalem var ve sen o kalemle sanki bir sıfır çiziyorsun gibi düşün. İçten dışa başla ve hatta biraz büyütmeye çalış bu daireyi. Büyüt ve en geniş, en maksimum daireni çizdikten sonra hareketi tersine çevir. Bu sefer de dıştan içe doğru çevir. Birkaç daire de bu tarafta yapalım. Ve sonra getir, sol dizini yere yerleştir. Sağ tarafta yapacağız aynısını. Önce yine küçük dairelerle başlayalım. Sağ dizini karnına doğru çek ve önce içten dışa küçük küçük başla. Ve böyle kalçayı çevirdikçe o kalçanın kendi yuvasındaki o yavaş yavaş akışkan hale gelmesini hisset. Ve gitgide büyüt o daireyi. Ve yine maksimum kocaman bir daire çizdikten sonra hareketi tersine çevir. Dışarıdan içeriye doğru. Birkaç kez de bu şekilde çevir. Son bir kez. Ve sonra yavaşça bırak. Lizard pozuyla devam edeceğiz. Sağ tarafta başlayalım. Sağ ayağını getir, sağ elinin dışına yerleştir. Arka dizini de geriye doğru kaydırmaya başla. Burada dizinde, sol dizinde eğer bir hassasiyet hissediyorsan ya böyle bir minder ya da matını böyle kıvırıp altına yerleştirebilirsin. Ellerin üzerinde kal. Ağırlığını sağ kalçanın içine doğru bırak. Ve yine nefeslerini hatırla burada. Sağ kalçada yoğun hisler ortaya çıkıyor olabilir. Eğer öyleyse fark et. Ama bir şey değiştirmeye çalışma bu hislerle alakalı. Sadece gör.
Eğer oluyorsa, yerin varsa bir bak, dirseklerin yere gelebiliyor mu? Omuzların altına, omuz mesafesi genişlikte. Belki sağ dirseğin havada kaldı bu şekilde. Tam yere yerleşmediyse sağ elini matının ön çaprazına, sağ ön çaprazına doğru uzatıp kalabilirsin. Ya da dirseğin yerdeyse yerde kalsın. Sağ dizin, sağ ayak parmaklarının aynı yönü gösteriyor olsun. Kendi nefesinin sesini duymaya çalış. Olabildiğince uzun almaya çalış nefesini. Ve olabildiğince yavaş boşalt nefesini. Yavaşça çıkacağız bu pozdan. Gel ellerin üzerine. Sağ bacağını geriye doğru çek. Ve aynısını sol tarafta yapacağız. Sol tarafa geçtiğinde bir bak, kalçaların ikisi de eşit olmayabilir. Belki bir taraf daha açık, bir taraf daha kapalı hissettiriyor olabilir. Bunu fark etmeye çalış. Sağ dizini geriye doğru gönder ve sol kalçandaki hislere bir bak. Daha mı kapalı, daha mı açık sağ tarafa göre. Sonra yine bak, eğer ki oluyorsa dirsekler omuzların altına inebiliyorsa indir. Yine dediğim gibi sağ tarafta inmiş olabilir, solda inmiyor olabilir. Eğer öyleyse sol e, el parmak uçlarını matın sol ön köşesine doğru uzat. Ya da dirsek omuzunun altında yine burada kalacağız. Kaldıkça kaldıkça poz yoğunlaşıyor olabilir senin için. Ya da kaldıkça belki rahatlıyor olabilirsin. Ve tekrar ellerin üzerine yüksel. Ve sol bacağını geriye doğru gönder. Dört ayak pozisyonuna doğru. Şimdi yine bir kalça açıcı pigeon dediğimiz poza doğru yerleşeceğiz. Sağ alt bacağını matının ön kısa kenarına az çok paralel olacak şekilde yerleştir. Az çok paralel diyorum ama tabii ki paralel olmak zorunda değil. Senin kalça açıklığına bağlı olarak. Topuğunu kasına doğru da yaklaştırabilirsin bu şekilde. Sol omuzdan geriye doğru bak. Kalça, diz, topuk aşağı yukarı aynı hizada olsun ve birazcık dizini geriye doğru kaydır. Ve önce ellerin üzerinde bir kal. Ellerin üzerinde kaldığımız yerde belimizde de biraz hissediyor olacağız bu pozu. Birkaç nefes kaldıktan sonra yavaşça yere doğru alçalacağız.
Hadi şimdi yavaşça öne doğru gel. Dirseklerini omuzlarının altına yerleştir. Ve biraz burada kalacağız. Bu oldukça yoğun bir kalça açıcı. Pozların içinde bekledikçe dediğim gibi kalçalarda böyle çok yoğun duygular birikmiş olabiliyor. Bazen öfke birikebiliyor. Ya da herhangi bir duygu birikmiş olabiliyor ve sen kaldıkça o duygu böyle açığa çıkmak istiyor olabilir. Öyleyse fark et. Onu bastırmaya çalışma. Sadece fark et. Şimdi burada rahatsan bir adım daha öteye taşıyacağız. Böyle alnını yere doğru bırak. Ellerinle şöyle bir yastık gibi yapıp alnını yere doğru bırak. Eğer bu yaptığında kalçada çok fazla yoğun hissediyorsa sağ topuğunu biraz daha içeriye doğru, sol kasığına doğru yaklaştırabilirsin. Ve yavaşça yükseleceğiz tekrar. Önce ellerin üzerine gel. Sonra kalçanı bir tarafa doğru devirip hop sol bacağını öne doğru al. Bu sefer de sol tarafta pigeon için sol alt bacak matın ön kısa kenarına az çok paralel olacak şekilde yerleştir. Ve yine sağ dizini biraz geriye doğru kaydır. Omuzdan geriye doğru bak. Kalçan, topuğun aşağı yukarı aynı hizada mı bir kontrol et. Ve yine ellerin üzerinde kal. Önce ellerin üzerinde başlayalım. Verdiğin her nefesle böyle sanki bir kalçanı bazen yoğun hissettiği zaman sıkmaya çalışıyoruz. Sıkmak yerine bırakmaya çalış oradaki kaslarını. Olduğu kadarıyla tabii ki. Şimdi gel, alt kollarını getir, yere yerleştir. Biraz da burayı deneyimleyeceğiz. Çok yoğun hissediyorsan sol topuğunu yine sağ kasına doğru biraz daha içeri doğru alabilirsin. Ve en son hali öne doğru kapanacağız eğer bedenin izin veriyorsa. Yine ellerini şöyle birbirinin üzerine getirip alnını yere doğru bırakabilirsin. Ve yavaşça tekrardan yükseleceğiz ellerin üzerine.
Ve sol kalçanın üzerine doğru bırak kendini. Ve bacaklarını uzun bir şekilde ileriye doğru uzat. Size dönük yapayım şimdi. Uzat bacaklarını ileriye doğru. Sağ dizini bük. Sağ alt bacağın şöyle matına, yani yere paralel olacak şekilde iki kolunla birlikte sarıl sağ bacağına. Sağ ayak tabanın sol bacağının içinde olsun. Sağ dizinle de, pardon, sağ dirseğinle de sağ dizine sarıl ve ellerini biraz birbirine doğru ör. Ve kendine doğru çekmeye başla alt bacağını. Ne kadar alt bacağı göğsüne doğru yaklaştırırsan o kadar sağ kalçandaki hisler yoğunlaşmaya başlayacak. Etkisi artacak. Böyle kalça açıcı pozların içinde, kalça esneten pozların içinde uzun bekledikçe bazen dediğim gibi bir öfke açığa çıkabiliyor, bir hüzün açığa çıkabiliyor e, ya da bir ağlama gelebiliyor. Bunların hepsi normal. Eğer öyle bir şey hissedersen bastırmaya çalışma, bırak duygu açığa çıksın ve sen olanı olduğu gibi görmeye çalış. Biraz böyle sağ sol, sağ sol salla şimdi kalçanı. Ve yavaşça bırak sağ bacağını. Şöyle bir salla bacağını, komple bacağını sağ sol, sağ sol ayak bileğinden. Ve diğer tarafta yapalım şimdi. Sol dizini bük. Sol alt bacak yere paralel olacak şekilde şöyle kollarınla yine sarıl. Sol ayak tabanın sağ kolun içine bassın. Sarıl dirseğinle. Diğer dirseğinle de dizinden kavra. Ve sol alt bacağını olabildiğince kendine doğru yaklaştır. Belini çok fazla yuvarlamamaya çalış. Olabildiğince dikeyliğini koruma, korumaya çalış. Ve göğsünü bacağına, alt bacağına, alt bacağını da göğsüne doğru yaklaştır. Ne kadar kendine doğru yaklaştırırsan o kadar e, sol kalçadaki etki, yoğunluk artmaya başlayacak. Ve birazcık sağ sol şimdi yine salla. Güzel, bırak. Sol bacağını ileriye doğru uzat. Ve bu sefer de sol bacağını şöyle sağ sol sağ sol bir salla, rahatlasın. Güzel. Tekrar bacaklarını kendine doğru çek. Şimdi Baddha Konasana dediğimiz bir pozu yapacağız. Bu pozu e, İki türlü deneyimleyeceğiz. Önce topukları kalçalarımıza yakış, kasıklarımıza yaklaştırarak yapacağız. Yakın katlandığımızda daha iç kasıklarda hissediyor olacağız. Daha sonrasında kendimizden uzaklaştıracağız ve bu şekilde uzaklaştırınca katlandığında daha dış kalçalarda hissediyor olacağız. Tamam, hazır. Şöyle ayak tabanlarını birbirine doğru bitiştir, kendine doğru yaklaştır topuklarını. E, bu arada kasıklarda hissetmek istiyoruz ama dizin içinde bir acı istemiyoruz burada. Eğer öyleyse kendine göre ayarlayabilirsin ayaklarını. Ellerini ör, ayak parmaklarının önüne doğru geçir ve derin bir nefes al. Nefesini verirken kalçadan öne doğru katlamaya başla kendini. Kolların öne doğru katlandıkça kaval kemiklerin önüne doğru gelebilir ve karşıya doğru aç göğsünü. Evet, burada yoğunluk istiyoruz tabii ki. Ama böyle bir acı ya da yanma, batma gibi bir şey aramıyoruz. Eğer öyle bir e, hissin varsa geri çekilebilirsin. Şimdi yavaşça öne doğru bırakacağız başı, boynu. Tekrar burada derin bir nefes al. Nefesini verirken öne doğru katlan. Burada omuzlarını kasmadığından emin ol. Kollarını böyle sıkarak çekmediğinden emin ol. Omuzlar serbest, başın boynun serbest. Yavaş yavaş yükselmeye başlayacağız. Ayak tabanların aynı şekilde kalsın. Şimdi biraz daha kendinden uzaklaştır. Tarasana dediğimiz poz. Böyle bir e, diamond şekli oluşturduk ayaklarımızla. Ve ellerini tekrar örüp ayak parmaklarının üzerine doğru geçir. Şimdi buradan öne doğru katlanacağız ve demin dediğim gibi bunu biraz daha kalçaların dışında hissediyor olacağız. Al derin bir nefes. Nefesini verirken öne doğru katlanmaya başla. Bedenimizde pek çok duygu biriktiriyoruz dediğim gibi. Hani nasıl böyle ara ara evimizdeki çekmecelere böyle hiç düşünmeden bir şeyleri atıp onları unutuyoruz orada. Ve sonra temizleyince o çekmeceleri büyük bir rahatlık geliyor. Aynı onun gibi kalçaları esnettikçe, açtıkça sanki böyle içeriden bir temizlik yapıyorsun gibi bazen büyük bir rahatlama gelebiliyor.
Ara ara bir dönüp bakmak lazım. Ben burada ne biriktirmişim bu kadar? Bazen bu bölgelerin ayıklanmaya ihtiyacı oluyor. Ve yavaş yavaş yükselmeye başlayacağız. Hiç acele etme. En son başın kalkacak şekilde yavaş yavaş yüksel. Ve tekrar bacaklarını şöyle ortaya doğru kapat. Evet, bugünkü kalça dersimiz bu kadar. Bu dersi ara ara yapabilirsin. Ee, yani haftada iki kere, üç kere ihtiyacın olduğu kadar tekrarlayabilirsin. Umarım keyif almışsınızdır. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.